Kardeşlerim, özellikle kendi şahsi tecrübem, vakıf çalışmalarında çok yoğun bir şekilde denediğimiz bir şeyi söyleyeyim. on çocuğun bir gezi, piknik, kamp diye yaşadıkları şehrin dışında doğal bir ortama götürülmeleri ve onlara az yakın yaşta, mesela on yaşındaki çocukları yirmi yaşında bir abiyle üç gün bir kampta tutup orada cemaatle namaz kılmak, üç ay camiye götürmekten güçlüdür. Doğal ortamlarda çocukların algıları daha yüksek oluyor. Arkadaşlarıyla oynarken namaz kılmaları çok güçlü oluyor. Çabuk kavruyorlar çocuklar. Bunu da anne ve babalara dinlenme malzemesi olarak tavsiye ediyorum. Namaz eğitimini anlatmıyorum. Namaza eğitecek insan eğitimini konuşuyoruz. Kolayı var, her şey zor değil. Ama sabır gerektiriyor. Kardeşlerim, çocuklarınızı namaz kıldıracaksanız bu işe uykuyla başlayacaksınız. Uyku düzeni olmayan bir çocuğa namaz kıldırmak çok zordur. Mesela yedi yaşında namaz kılacak çocuğumuz. Bunun için planlama mı yapıyoruz? Çok güzel. altı yaşındayken o, yatsıdan sonra yatılan bir saat alıştırması başlatacaksın. Namaz kılmasalar bile sabah namazı vaktinde kalkmaya başlayacaksınız. Çünkü namazın en sinsi düşmanı yataktır. Yatağını terk edemeyen çocuk, yatsı ve sabah konusunda yoktur. Geriye üç vakit kalıyor. Onun birinde de okula gidecek zaten. Öbüründe de ödevini yapacak. Geriye ne kalıyor onu da bilmiyorum. Uyku disiplini olmayan evde büyükler de namaz kılamaz ki zaten. Güneş endeksli bir hayat yaşamamız lazım. Güneş açılınca hayata başlayacağız. Güneş kapanınca kapanacağız. Tavuk kadar ciddi olmalıyız en azından ya. Tavuklar bile yani güneş ışıklarını kapattı mı olduğu yerde sönüp kalıyor zavallı hayvan. Bizim hayatımız akşam başlıyor. Bu ters gidiş Allah'a doğru gidiş değildir. Ters, trafiğe ters istikametten gidiyoruz. Ve çocuğumuzu grip olmuş çocuktan uzak tutuyoruz. Hani okulda çok grip yaygın diye okula göndermiyoruz ya bir hafta. Namaz ciddiyeti olmayan aile çocuğuyla da çocuğumuzun bağlantısını keseceğiz. Namaz deyince cenneti hatırlamayanlar evimize misafir gelmeyebilirler. Hiçbir sakıncası yok. Hiç mi hiç sakıncası yok. Akrabalık bağımız koparsa, Allah'la bağlarımızın kopması kadar önemli değil de koparsa kopsun. Olmaz da olsun. Çocuğumun namazına mal olacak, çocuğumun laçkalığına sebep olacak akraba ilişkisi cehennem ilişkisidir.